Kız öylesine gaz pedalına basmıştı ve bir sonraki anda yol kenarında duran polis memuru onu gördü. Polis arabası hemen peşine düştü. Başına bir bela açılmasın diye Lisa arabayı kenara çekti. Memur yanına gelmeden önce aceleyle saçını düzeltti, ruj sürdü, belki güzelliği işe yarar diye düşündü. Ama memur sert çıktı. Belgelerine baktığında Lisa'nın bu bölgeden olmadığı ortaya çıktı. Ona doğrudan on bin rupi ceza yazdı. Sonra da mala zarar verme ve polise saldırı girişimi gibi suçlamalar ekledi. Lisa itiraz etmeye çalıştı. Hiçbir şey fırlatmadığını söyledi ama memur ona fırsat vermedi. Ya şimdi cezayı öde yoksa buradan çıkmana izin vermem dedi. Lisa'nın yanında nakit yoktu. Bunun üzerine memur on kilometre ileride bir benzin istasyonu var. Oradan para çek. Ben burada bekleyeceğim dedi. Lisa kabul etti ama tam gitmek üzereyken memur telefonunu ver dedi. Neden diye sorunca birincisi yolda kaçmayasın diye. İkincisi araba sürerken telefon kullanıp ceza yemeyesin diye dedi. Lisa bunun kolay lokma olmayan bir polis olduğunu anladı ve sessizce telefonunu verdi. Yola koyuldu. Benzin istasyonuna vardığında A T M'den para çekmek istedi ama makine boştu. Kasiyer ona burada sık sık yalnız kızların gelip sebepsiz yere para istediğini söyledi. İşte o an Lisa her şeyin önceden planlanmış bir oyun olduğunu anladı. Geri dönmeyi düşündü, yeni bir telefon alıp buradan uzaklaşacaktı. Ama memur zaten anlamıştı. Gizlenmişti ve tüfekle onu takip ediyordu. Lisa önce hiçbir şey anlamadı. Fakat birkaç dakika sonra arkasından tekrar siren sesi duyuldu. Mecburen yine arabayı durdurdu. Yalan söyleyerek ilk istasyonda nakit olmadığını, şimdi başka bir yere gittiğini söyledi. Ama cümlesini bitiremeden memur onu arabadan indirdi ve farın kırık, bu yolda böyle gidemezsin dedi. Lisa farın ne zaman kırıldığını bilmiyordu ama kavga büyümesin diye hemen bir tamirciye gidip yaptıracağım dedi. Şaşırtıcı biçimde bu defa memur yumuşak davrandı. Ne ceza ne tehdit, sadece çabuk bu bölgeden çık dedi. Lisa hiç vakit kaybetmeden arabayı çalıştırdı. Ama biraz ilerleyince arkasından yine aynı memur tüfeğiyle nişan aldı. Korkan Lisa arabayı bırakıp koşarak kaçtı. Kilometrelerce yürüdükten sonra bir lokantaya ulaştı. Masanın üzerinde birkaç bozuk para vardı. Lisa onları alıp cebine koydu. Yemek siparişi verecekken kapıda yine aynı memuru gördü. Korkudan hemen telefon etmek istedi ama dışarı baktığında kırık arabasının bir şekilde lokantaya getirildiğini gördü. Tam o sırada memura bir telefon geldi ve oradan ayrıldı. Lisa dışarı çıkınca arabasının tamir edilmiş olduğunu fark etti. Lastik ve far sağlamdı. Biraz rahatladı. O sırada lokantadaki bir kız ağlıyordu. Lisa sorunca patronunun masadan para kaybolduğu için onu hırsızlıkla suçlayıp işten kovduğunu öğrendi. Lisa suçluluk hissetti çünkü o parayı kendisi almıştı. Hatasını kabul ederek kıza onu evine bırakmayı teklif etti. Arabayla yola çıktılar ama yine arkadan polis arabası takibe başladı. Lisa kurtulmaya çalıştı ama öne geçemedi. Yol kenarında bir kamyon görünce hemen durdu, şoförden yardım istedi. Adam Lisa'nın halini görünce silahını çıkardı ama peşindekinin gangster değil polis olduğunu anlayınca şaşırdı. Daha durumu kavrayamadan memur onu vurdu. Lisa yeniden arabaya atlayıp kaçtı. Gece olmuştu. Issız bir otoparkta